Göbeklitepe'de resmi kazılar yıllardır devam ediyor. Arkeologlar, tarihçiler, antropologlar, herkes bir şey aradığını söylüyor. Ama kimse gerçekte ne bulmak istediğini söylemiyor. Çünkü bazı şeyler bulunmak için değil, gömülü kalmak için bırakılır. Bu hikaye resmi kayıtlara hiç geçmedi. Kayıt altına alınan görüntüler saklandı, ses dosyaları silindi. O gece nöbet tutan 5 kişiden 3'ü mesleği bıraktı. Biri konuşmayı kesti. Diğeri ise hala her gece aynı sesi duyduğunu söylüyor. O ses, taştan gelen bir ses. Biz 5 kişiydik. Gece nöbeti bizdeydi. Gündüz sessiz ve hareketsiz görünen taş sütunlar, geceleri başka bir şeye dönüşüyor. Hava sessizdi ama sessizlik doğal değildi. Sanki biri nefesini tutmuş, bizi izliyordu. Saat 03.11'de yeraltı tarama cihazında anormal bir boşluk tespit edildi. Taş sütunlardan birinin altında tam simetriye sahip bir oda. Doğal değildi. İnsan yapımıydı. Ama tarihe göre burayı yapan insanlar duvar, tuğla, kapı bilmiyordu. Yine de orada bir kapı vardı. Taştan, devasa, mükemmel işlenmiş bir kapı. Ve kapı sadece içeriden açılacak şekilde tasarlanmıştı. Sanki kimse içeridekini uyandırmak istemiyordu. Kapıyı açmayı denedik. Ellerimiz titriyordu ama merak korkudan güçlüydü. Taş soğuktu. Ama bu soğuk, doğal bir soğuk değildi. Sanki taş canlıydı. Tam o anda ses duyuldu. Tok, tok, tok. Kapının ardında biri vardı. Ya da bir şey. Kimse konuşmadı. Sanki kelime diye bir şey yok olmuştu. Ses tekrar geldi. Tok, tok, tok. Bu kez daha yavaş, daha yakın. Ekipten biri kapıya dokunduğunda içeriden sıcak bir nefes geldi. İçeride hava olamazdı. İçeride yaşam olamazdı. Ama nefes vardı. Ardından bir fısıltı duyuldu. Çok eski, çok yorulmuş bir ses. Kelimeler anlaşılmıyordu ama his çok netti. Bir çağrıydı. Beşimizden biri dizlerinin üzerine çöktü. Bir diğeri yüzünü kapattı. İçimizden en sessiz olan Mustafa kapıya yaklaştı. Sanki onu çağıran şeyi tanıyordu. O an ses netleşti. Hepimiz duyduk. Mustafa. Kapının üzerindeki insan figürünün gölgesi hareket etti. Kendisi değil, gölgesi. Işık titredi. Zemin taştı ama içeriden adım sesleri geldi. İçeride adım atacak yer yoktu. Oda kapalıydı. Sonra kapının yüzeyinde içeriden bir el izi belirdi. Nemli, yeni. Mustafa'nın gözleri karardı. Sanki bir anlığına başka biri oldu. Ses bir kez daha geldi. Daha net. Gel. O an her şey durdu. Rüzgar yoktu. Ses yoktu. Dünya yoktu. Sadece biz ve kapı vardı. Kapıyı açarsak geri dönüş olmayacağını hepimiz aynı anda anladık.
Bazı gerçekler insanın taşıyamayacağı kadar ağırdır. Ses son kez konuştu. "Çok geç kaldınız." Ve her şey bitti. Kapı soğudu. Ses kesildi. Kayıtlar ertesi sabah kontrol edildiğinde hepsi silinmişti. Yedek yoktu. Sanki hiçbir şey olmamıştı. Ama biz biliyoruz. Bu hikaye gerçek, kapı hala orada, ses hala orada. Ve bir gün biri onu açacak. O gün geldiğinde kimse hazırlıklı olmayacak.